Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde 7 katlı bir binanın 3. katında yangın çıktı. Çıkan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle büyümeden söndürüldü.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde 7 katlı bir binanın 3. katında yangın çıktı. Çıkan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle büyümeden söndürüldü. Yangın Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Ertuğrul Gazi Mahallesi 345 sokakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre mahallede bulunan 7 katlı bir binanın 3. katında henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Çıkan yangını gören çevredeki vatandaşlar durumu itfaiye, emniyet ve sağlık ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek söndürdü. Meydana gelen yangında dumandan etkilenen bir vatandaş olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından hastaneye götürüldü. Emniyet ekipleri ise çıkan yangınla ilgili inceleme başlattı.